Talihime bak Ayşe bacı. Şuraya geleli kaç gün oldu. Koskoca İsmet Bey'i göreceğim dünya gözüyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Dağıstanlı. Nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Memleket için harp etmekteyiz.
Öyle. Hep birlikte milletçe harp etmekteyiz. Büyük Millet Meclisi Başdeğirmen'deki muvaffakiyetin için sana müteşekkirdir. Meclis Reisi Mustafa Kemal bizzat iletmemi istedi.
Memleket için yapılması icap edeni yaptık biz sadece. Buyurun.
Ben diyeceğimi diyeyim önce. Türk ordusuna mensup olmakla beraber burada senin yanında bulunan askerleri Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Vekili sıfatıyla orduya iade etmeni bekliyorum.
Sebep? Burada ırgatlık yapacak değiller ya. Burada da vatan için harp etmekteler. Yani üniformamız, rütbemiz yok diye ordudan sayılmamakta mıyız?
Bu vatan için çarpışan herkes, bu milletin cepheye mermi taşıyan her ferdi bizim nazarımızda mukaddestir. Lakin neyin ordu olup olmadığını sen de benim kadar bilirsin. Bir orduda nizam bozulursa sonrasının geleceğini de bilirsin.
Yiğitlerin nasıl senin emrindeyse o askerler de bizim emrimizde.
Artık benim emrimde olmak isterler Vekil Bey. Bizde de gelene git denmez.
Ben müzakere etmeyi severim Dağıstanlı. Konuşmaktan yerinmem. Ne var ki bazen konuşmak lüzumsuz oluyor. Bundan sonra olacaklardan sen mesulsün.
Demek taverna açıyorsun he? Bravo. Sonunda kendi kişiliğine uygun bir iş seçmişsin. Polikala.
İçkiyle pek aranız olmadığını biliyorum babacığım ama tavernaya beklerim, sinirlerinize iyi gelir. Aa, bakarsınız türkü söyleyecek kızlar falan çıkar sahneye. Malum siz seversiniz he?
Kumandan,
Ne var?
sizin adınıza bir yetimhane açılmış.
Evet, sana ne?
Kardeşim de oradaymış. Müsaade ederseniz ben yarın gidip onu...
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Konu kapanmıştır.
Ama kumandan...
Hiçbir yere gidemezsin dedi, duymadın mı?
Kumandanım beni emretmişsiniz.
Gel yüzbaşı. Mühim bir görev için çağırdım seni. Meydanda damat Ferit'le ilgili bildiri dağıtanları yakalaman için derhal harekete geçmeni istiyorum. O rezaletin sorumlusu her kim ise bedelini ödeyecek. O bildiriler nerede basıldı, kim bastı, hepsini tespit edin.
Emredersiniz.
Çıkabilirsin.
Lütfü, vaziyet nasıl? Bir malumat var mı?
Vallahi şüpheli bir vaziyet yok. Çarşıda da bir şey gelmedi kulağıma.
Rahat olun be ya. Kapalı bilirler burayı.
Belki de mesele kapandı gitti.
Yunan orduları kumandanıyla Osmanlı sadrazamını İzmir'in ortalık yerinde rezil ettik arkadaşlar.
Sadrazam değil, sabık sadrazam. Tekahüt oldu, tekahüt.
Çabuk bırakmazlar peşini.
Bu sessizlik hayra alamet değil.
Gel.
Miralay'ım, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Vekili İsmet Bey Dağıstanlı ile görüşmeye gelmiş. Sizinle de görüşmek ister.
Dağıstan'ın emrine geçen askerleri geri isteyecektir.
Siz Dağıstanlı ile alakalı planınızdan bahsedecek misiniz kendisine? Mirliva Tevfik'ten.
Hayır Yakup, bu benim şahsi kararım. Hem Tevfik'in muvaffak olup olamayacağı da meçhul. Bunu izah edemem paşaya.
Kumandanım.
Ne var asker?
Kumandanım. Çarşıda çalışan bir esnaf. İlginç şeyler görmüş. Anlat.
Benim dükkanın arkasında metruk bir bina var. Bir garip sesler gelmeye başladı oradan.
Ne sesler?
Makine sesleri gibi. Binaya bir genç girdi bir sefer.
Kimdi peki?
Bildiğim biri değil. Lakin görsem tanırım. Uzun boylu, esmer, bıyıklı.
Esmer bıyıklı. Esmer bıyıklı adam mı arayacağım Simirni'de? Türklerin hepsi esmer bıyıklı.
Kumandanım. Makine dediği aradığımız matbaa olabilir mi? Binaya kağıt götürürlerken görmüş.
Kağıt mı? Hemen hazırlanın. Baskın yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.